Wow! Oldu. Hem de çok güzel oldu. Eksik parça istemiyorum Fifisu bu puzzle'da. Çünkü bu puzzle çok önemli, kıymetli bir puzzle. Disney yapıyoruz, tamam mı? Minik bir Dalmaçyalı gördüm burada. Selamlar, Puzzle Kulübü'ne hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız bu kanalda tamamen puzzle yapıyoruz, puzzle'ları yorumluyoruz, puzzle alışverişleri yer alıyor. Bugün de yine çok güzel bir puzzle'a başlayacağız beraber. Uzun zamandır bir panorama puzzle yapmak istiyordum. İstedim ki bugün bir bin parçalık panorama puzzle'ı beraber kutuyu açalım ve yapalım. Panorama puzzle içinde muhteşem bir puzzle seçtim. Ravensburger'ın Disney temalı bin parçalı puzzle'ı, Disney Group Photo ismi. Muhteşem, muhteşem. Disney'in neredeyse tüm karakterleri bu puzzle'da yer alıyor. Ve puzzle yaparken ben de Dumbo tişörtümü giydim. Ama burada Dumbo nerede onu henüz görebilmiş değilim. Grup fotosunda Dumbo yok mu <laughs> acaba? Her neyse, bu puzzle'ı geçen sene Amazon'dan yetmiş lira, yetmiş yetmiş beş liraya almıştım. Hadi şimdi gelin beraber puzzle'ımızı açalım. Öncelikle panorama puzzle bin parça, doksan sekiz santime otuz yedi buçuk santim. Yani normal bin parçalık puzzle'dan daha ince ve geniş oluyor. Yani dış parçalar çok daha fazla olduğu için puzzle'ın ortasındaki parçalar daha az olacak. Acaba normal bin parçalık puzzle'a göre yapımı daha mı basit olacak yoksa daha mı zor olacak? Hep beraber göreceğiz. Wow. İçerisinden bir tanıtım broşürü çıkmadı bu sefer. Sadece puzzle parçalarının olduğu poşetimiz çıkıyor. Gelin puzzle parçalarını beraber yakından inceleyelim. Yine her zamanki gibi Ravensburger kalitesi mavi puzzle kartonu arka tarafları ve oldukça kalın, sanki içerisinde bir sünger varmışçasına kalın ve oldukça da sert, hasar almayacak bir puzzle. Renkleri inanılmaz canlı ve mat dokusu var. Minik bir Dalmaçyalı gördüm burada. Hadi öyleyse puzzle'ımızı yapmaya başlayalım. Bu sefer bir mukavva kullanmayacağım. Çünkü benim kullandığım mukavva bin parçalık puzzle içinde. Bu panorama olacağı için çok daha geniş olacak. Umarım iki bin parçalık tablam yeterli olur bunun için. Önce tabii ki bunda kesinlikle ilk başlayacağım parçalar dış parçalar. Çünkü oldukça fazla olacak bu seferkinde. İlk önce dış parçaları ayırıyorum. Kalanları buraya koyuyorum. Ama çok eğlenceli bir puzzle'a benziyor. Karakterler, Pamuk Prenseslerin, Dalmaçyalı. Dış parçaları ayıklamaya başlayalım.
Ben yine kronometreyi kuracağım. Umarım bu sefer <laughs> kronometreyi durdurmayı unutmam. Kronometreyi başlatıyorum. Bir dakikadan bir şey olmaz. Bir iki parça sadece yapmıştım. Fifisu'da ilgili umarım bu puzzle'da parçayı <laughs> parça kaçırıp hırsızlık yapmaz. Eksik parça istemiyorum Fifisu bu puzzle'da. Çünkü bu puzzle çok önemli, kıymetli bir puzzle. Disney yapıyoruz, tamam mı? Hadi bakalım. Hayır. Parçalamazsın. Ravensburger'ın on sekiz bin parça, yirmi bin parça ya da hadi çok fazla atmayayım, yukarıdan <laughs> sallamayayım. beş bin parçalık Disney puzzle'ları var ya, böyle kutu kutu. İnşallah onu da edinip yapmam nasip olur. Çok isterim tabii ki. İnşallah diyelim. Şok, şok, şok. Ravensburger puzzle'da kesimi tam yapılmamış bir parça grubu buldum ama hemen ayrıldı kendiliğinden. Ama Ravensburger'dan böyle bir şey tabii ki beklemiyorsunuz. Her neyse, devam edelim. Ellerime bakar mısınız? Nasıl puzzle tozu oldu? Hiç sevmiyorum ya. Son parçalar kaldı. Bu seferki puzzle dehşet tozluydu. Umduğumdan daha az köşe çıktı. Acaba yeterince güzel ayıklayamadım mı? Neyse, son parçalar. Ve dış parçalar burada. Diğer parçalarımız burada. Şimdi o zaman dış parçaları yapmaya ve ne kadar büyükmüş puzzle, panaroma puzzle bin parça nasıl alıyormuş hep beraber görelim.
Aa, maalesef iki binlik tabloya pek sığmadı. Bir parça fazla oldu. Bakın şimdi. Buradan böyle. Buradan da böyle çıktı. Benim köpüş bunları yemeden bitirmem nasıl mümkün olacak gerçekten bilmiyorum. Bayağı uzun. Bakacağız, belki çok eğlenceli olacaktır. Şimdi ben iç parçalarla başlıyorum. Bu arada Pamuk Prenses yedi cüceler var. yedi cüceleri belki yaparım. Belki çiçekleri yaparım. Hadi ben başlıyorum. Bu sefer farklı bir yol izleyeceğim yaparken. Mesela Sinirli Şirin nerede burada? Burada Pamuk Prenses'in yanında. Direkt oradaki yerini gelip buraya koyacağım. Yani puzzle resiminde gördüklerimi yerine ekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak, daha mı kolay olacak? Wow. Neredeyse bitmek üzere. İkinci günüm. Toplamda dört saat olmuş. Bu arada kronometreyi bu sefer tutabiliyorum. Baya baya bitmek üzere. Çok eğlenceli bir puzzle'dı. Şunlar kaldı. Akşam bence bitiririm. Yarın da bir yorum yaparız. Şimdi ben biraz dışarı çıkacağım. Ondan sonra akşam puzzle'ı bitiririm. Son parça. Ana. İki tane eksik parça var. Bir burada, bir de burada. Bu buranın. E peki bu parça nerede? Ben kaybetmedim. Fifisi bu sefer yemedi. Değil mi Fifisi? Yok artık. Eksik parça mı? Bana eksik parça denk geldi <laughs> galiba şu an. Hadi neyse puzzle'ı bitirelim. Sonra hemen yorumlayalım. Akşam güneşi bana vuruyor şu an. Perdeyi kapatıp geliyorum. Ve puzzle'ımız bitti. Yalnız enteresan bir şey oldu. Normalde ben kayıp parça olur, çiğnenmiş parça olur çünkü köpeğin fifisi var. Ama bu sefer panorama olduğu için ve yanlardan da bakın düşmek üzere, tam tablama, tabloya sığmadı iki bin. Büyükmüş biraz. Kaça kaç hemen söyleyeyim. doksan sekize otuz yedi buçuk. Mesela Casting Color'ın Anatolia'nın doksan yediye otuz altı şeklinde. O yüzden tam iki bin parçalık tabloya sığmadı. Ben üzerine hani karton falan örttüm. Parça çalınmasına, yenmesine imkan yok. O yüzden maalesef sanırım eksik parça çıktı. İlk defa bana bir puzzle'dan eksik parça çıktı. Hatta şu an Amazon'a giriyorum ve yorumlara bakacağım. Gerçekten böyle bir şey var mıymış diye. Ürünün şu anki fiyatı dört yüz liraymış bu arada. Hemen yorumlara bakıyorum.
Evet, eksik parça. Eksik parça diyor. Hatta fotoğrafını koymuşlar. Eksik parça, eksik parça. Hatta bazılarına aynı parçadan iki tane çıkmış. Günahını almayayım ama bakacağım tekrardan eve ama sanırım gerçekten eksik parça. O yüzden yapılacak bir şey yok maalesef. Gelelim Disney Grup Fotosu bin parçalık panorama puzzle'ın yorumuna, incelemesine. Puzzle kalitesi yine her zamanki gibi Ravensburger. Bu sefer biraz puzzle tozu fazlaydı gerçi ama puzzle kalitesine şu an düşük veriyoruz. Çünkü eksik parça var. Şu an puzzle kalitesine yine de kırmayacağım çok fazla ama beş üzerinden üç veriyorum. Puzzle parça birleşim uyumu mükemmeldi. Bir parça başka bir yere hiçbir şekilde bu Ravensburger puzzle'da olmadı. Bir öncekinde Times Square puzzle'ında bin parçalık olmuştu. Ama Disney grup fotosunda bir parçanın başka bir yere uyduğunu görmedim. Parça birleşim uyumuna bu sebeple beş üzerinden beş veriyorum. Eğlenceye gelirsek çok eğlenceliydi. Bir günde bir buçuk günde bitirdim. Hem Disney fotoğrafı olması sebebiyle ve benim Disney'i sevmem sebebiyle hem bin parçalık panorama olması sebebiyle yanlara daha uzun, köşe parçalar daha fazla ve aslında bulunması gereken iç parçalar daha az olduğu için puzzle'ın yapması çok daha basit ve çok daha eğlenceliydi. O yüzden eğlenceye kesinlikle beş üzerinden beş veriyorum. En sevdiğim karakterleri yaptım. Zorluğa beş üzerinden iki veriyorum. Neredeyse hiç zor değildi. Belki karakterleri tanıdığım için olabilir. En sevdiğim Disney karakterleri. Ama hem panorama daha kolay geldi bana. O yüzden zorluk gerçekten beş üzerinden iki. Başka bir yorum yapamayacağım bu konuda. Süreye gelirsek bu sefer yapılmamışı yaptım. Kendi çapımda kendimi takdir ediyorum. Çünkü bu sefer kronometre tuttum arkadaşlar. Toplamda bu puzzle'ı dört saat kırk üç dakika otuz iki salisede bitirmişim. Dediğim gibi süre çok daha kısaydı. Çünkü panorama puzzle bence daha kolay, daha süre olarak hızlı yapılan bir puzzle. Tabii bunu yine deneyeceğiz. Bir tane daha panorama puzzle alacağım ama farklı bir markanın alacağım. Onu da beraber yaparız. Hakikaten böyle miymiş görürüz. Yani benim bu puzzle'a toplam puanım eksik parça olmasaydı kesinlikle beşti. Çünkü çok eğlenceliydi. Zorluk umurumda değil. Ama eksik parça olduğu için ve eksik parça puzzle'ın değerini ikinci el satmak istersem oldukça düşürdüğü için maalesef puzzle'a toplam puan beş üzerinden üç buçuktan <laughs> dört veriyorum.
Bugün sizlerle beraber Ravensburger'ın bin parçalık panorama puzzle'larından Disney grup fotosunu beraber yaptık. Çok eğlenceli bir puzzle'dı. Siz bu puzzle hakkında neler düşünüyorsunuz? Kanala hala abone değilseniz Puzzle Kulübü'ne abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu sefer puzzle'ı kaldırmamaya çalışacağım ama deneyelim ya. Bozulursa da bozulsun. Hadi gelin puzzle'ı yıkmadan kaldırmaya çalışalım. Yıkılırsa da canımız sağ olsun. Wow! Oldu. Hem de çok güzel oldu. Görüşürüz.